Ekibimiz bu kez İstanbul Avcılar'a doğru yola çıkıyor ve özellikle diyaliz hastalarına yönelik sağladıkları kolaylıklarla ön plana çıkan bir kuruluşu ziyaret ediyor. Hastalarının evlerine kurdukları hemodiyaliz makineleri ile bu alanda bir ilke imza atan firmanın yetkilisi Burçin Aydemir, Hayatla Beraber mikrofonlarına yaptıkları bu örnek çalışma hakkında bilgiler verdi.
Böbrek yetmezliği olan kişilere uygulanan diyaliz tedavisi artık eskisi kadar sıkıntılı bir süreç içermiyor. Vücutta biriken fazla sıvı ve atık maddelerin yarı geçirgen bir zar aracılığıyla temizlenme işlemine tabi tutulan diyaliz hastaları artık kendi evinde tedavi olabilecek. Diyaliz tedavisinde sağlanan bu son teknolojik gelişmeler sayesinde tedavinin uygulandığı hastalara öncelikle daha etkili bir tedavi sağlanırken bu yöntemle hastaların yaşam kalitesinin artmasına da destek olunuyor. Ev hemodiyalizi ile eski bilindik tedavi yöntemlerine nazaran böbrek hastalarının diyaliz makinesinde tedavi süreleri iki katına çıkarılarak vücuttaki temizlenmesi gereken kirli kanın tamamen dışarı atılmasına katkı sağlanıyor. Bu tedavi yöntemi diyaliz hastalarının belirlediği yerde ve saatlerde uygulanabildiği için özellikle gündüz işe gitmesi gereken hastalar veya okula giden öğrenciler için geçerli bir sistem olarak göze çarpıyor. Gelişme çağındaki çocuklar için de bu tedavi yöntemi gelişim sürecinin doğru tamamlanmasında önemli rol oynuyor. Bu şartlar göz önünde bulundurulduğunda uygulanan bu tedavi diyaliz hastalarının imdadına yetişmiş gibi görünüyor. Biz de Hayatla Beraber ekibi olarak ülkemizde on beş yılı aşkın bir süredir böbrek yetmezliği çeken hastaların tedavisi alanında hizmet veren ve yedi yıl önce ev hemodiyalizi konusunda hizmet vermeye başlayan ve bu alanda ilke de imza atan bir diyaliz kliniğini ziyaret ediyoruz. Klinik, bünyesindeki Türkiye genelinde otuz dokuz ruhsatlı ev hemodiyaliz merkezi ile ülke çapındaki yüz yetmişi aşkın hastanın derdine derman oluyor. Üstelik tüm sosyal sigorta kurumlarıyla anlaşmalı olan merkez, evde diyaliz tedavisinin imkanlarından faydalanan hastalarından hiçbir ücret talep etmiyor. Konuya ilişkin Hayatla Beraber mikrofonlarına açıklamalarda bulunan hemodiyaliz hekimi Burçin Aydemir bu yöntemi bakın nasıl açıklıyor.
Niçin ev hemodiyalizi diyoruz? Ee, çok vurucu olan bir şey var. Ee, kadavra nakli ile e, ev hemodiyalizi yapan hastaların e, yaşam süreleri eş bulunmuş yapılan çalışmalarda. Yani nakil olmuş bir hastanın yaşam süresiyle ev hemodiyalizi yapan hastanın yaşam süresi aynı bulunuyor. Yani bu da çok kritik bir şey.
Sağlıklı ve uzun yaşam için ev hemodiyalizi diyoruz. Öncelik farklılığı, her ikisi de haftada üç gün diyaliz yapıyor. Fakat merkezde dört saatten fazla diyaliz yapamıyoruz. Bu teknik olarak mümkün olmuyor. Ama evde sekiz saat diyaliz yapabiliyor. Tabii ki dört saatlik diyaliz böbrek fonksiyonları, yani kaybedilmiş böbrek fonksiyonlarını yerine getirmemiş oluyoruz. Yani aslında o noktada hastayı bırakmış oluyoruz. Bunun için de tüm dünyanın kabul ettiği uzun diyalizdir. sekiz saat diyalize giren bir hasta e, diyaliz öncesindeki bir hasta değerlerine ulaşıyor. Yani bir ay e, sekiz saat haftada üç kez diyalize girdiğinde hiçbir fosfor hapını kullanması gerekmiyor. Kan, e, bizim hastalarımızın en büyük problemi kansızlıktır. Herhangi bir kan iğnesi kullanmak zorunda kalmıyor. E, ve hastalarımızın en büyük şikayeti e, ciddi bir sıkı rejim uygulamaları. Evde hemodiyaliz yapıldığı zaman e, daha rahat beslenebiliyorlar. E, Hatta yasak dediğimiz şeyleri bile özellikle yemelerini öneriyoruz. Birinci ayın sonunda hemen hemen tüm ilaçlarını kesiyoruz.
Ev hemodiyalizi konusunda hastalarına tedavi öncesi iki ay süreyle eğitim verdiklerini anlatan Doktor Burçin Aydemir, eğitim seminerlerine katılabilmek için okuma yazma bilmenin yeterli olduğunu belirtiyor.
Evde diyaliz tedavisi için hastalar ne yapmalıdır Burçin Hanım?
Şimdi öncelikle evde diyaliz e, tedavisi eğitimini veren e, bir merkezle çalışmaları gerekir. E, Türkiye'de bu hizmeti veren otuz dokuz tane merkez var. Yıl sonuna doğru herhalde bir kırk beş merkez olacak. Ruhsatlandırılan bir şey işlem çünkü bu. E, Ev diyalizi eğitimi ruhsatı olan merkezde bu eğitimi alarak merkezle beraber e, bu işlemi tek başına gerçekleştirebiliyor. Bu eğitim yaklaşık iki ay kadar sürüyor. Eğitimin tamamlayan diyaliz hastası ev hemodiyalizi hastası tanımını alıyor. Bunun için özel izinler var, ruhsatlandırmalar var. Eğitimi tamamdır dediğimiz hastanın evine biz kendisine ait bir makina, su sistemi yerleştiriyoruz. İstediği yere, istediği şekilde ve bunun için de herhangi bir ücret talep edilmiyor. Hastamız evde diyaliz olmaya başladığında genellikle o ilk ay boyunca yetişmiş hemşirelerimiz var. Onlar destek oluyorlar. Zaten her şekilde kontak halindeyiz. Sürekli telefon takibindeyiz. E, Ayrıca da zaten hasta o merkezin hastası olduğu için de etkin tedavisi ve kontrolleri merkez tarafından yürütülüyor.
Yurt dışındaki hastalara özel sağlık turizmi hizmeti de verilen klinikte gurbetçi vatandaşlarımız ülkemize geldiklerinde diyaliz tedavilerine devam edebiliyor. Dünyanın bu alandaki en son teknolojiye sahip makineleriyle hizmet veren diyaliz merkezinde böbrek yetmezliği çeken hastalara Türkçe kullanımlı son sistem cihazlarla tedavi uygulanıyor.
Hastaların diyaliz tedavilerini kendilerinin uyguladıkları düşünüldüğünde kullanım kolaylığı açısından Türkçe telaffuzlu ev hemodiyaliz cihazları büyük önem taşıyor. İki aylık bir eğitimin ardından evlerinde kolaylıkla kendilerini diyaliz makinesine bağlayabildiklerini söyleyen hastalar da aldıkları eğitim ve tedavi süreçlerine ilişkin mikrofonlarımıza şunları söyledi.
İki ay gibi bir süre aldı. Son derece kolaydı. Aslında ben ilk başlarda biraz çekingem oldu. Fakat merkezdeki arkadaşlarımın ve doktorlarımın verdiği bilgiler doğrultusunda eğitimi tamamladık. En korktuğum şey de koluma iğneyle girmekti. İkinci ayın sonunda çok kolay bir şekilde kendi girişimi yapmaya başladım. Aslında korktuğum şey en kolay şeymiş. Şimdi Türkiye'deki bürokrasinin bitmesini bekliyoruz. Umarım kısa zamanda sonlanırsa biz diyaliz hastaları açısından da çok olumlu bir gelişme olacak. Makinamız geldi, eğitimimiz bitti, dosyamız hazırlandı, gerekli yerlerle gitti. O, oradaki insanların işinin bitmesini bekliyoruz.
Bu eğitim süreci çok zorlu bir süreç değildi yani sizin için.
Kesinlikle doğru. Hiç de zor bir süreç değildi. İnsanı cesaretlendiren, bir anlamda da bireysel cesaretini ortaya çıkartan bir şey. Herkese öneririm.
Peki çok teşekkür ediyorum. Tekrar geçmiş olsun. Evde hemodiyaliz tedavisine başladığınızdan beri hayatınızda neler değişti?
Hayatım eski güzelliğine kavuştu. Sosyal hayatım zenginleşti. Uzun süredir merkezde diyaliz oluyordum. E, diyalize gidip gelmem, seanslara gidip gelmem çok zamanımı alıyordu. Üstelik kısa bir süre olduğu için dört saat içinde bu kanın temizlenme işi e, beni çok yıpratıyordu, yoruyordu, yorgun geliyordum. Düşük tansiyonla o günüm tamamen bitiyordu. Ertesi güne kadar kendimi iyi hissedemiyordum. Ama şimdi istediğim saat bağlanıyorum. sekiz saat süreyle diyalizin sürdüğü için e, hiç yorulmadan, yıpranmadan kanım temizleniyor. E, sağlıklı bir insan gibi, böbreklerim normal çalışıyormuş gibi e, tansiyon değişikliğine uğramadan ayağa kalkıyorum. Diyaliz sonrası hemen e, evimden dışarı çıkabiliyorum. Alışverişimi veya herhangi bir ziyaret veya misafir kabul edebiliyorum. E, bu benim tekrar sağlıklı günlerimdeki yaşam kalitemi kazandırdı. Sosyal aktivitelerimi arttırdı. Yürüyüşlere çıkabiliyorum, eş dost ziyaretlerim oluyor. Hiç kimse bana hastaymışım gibi davranmıyor. E, gayet sağlıklı göründüğüm için bütün insanlar çok memnun. Özellikle eşim, çocuğum e, çok yardımcılar bana bu konuda.
Çok teşekkür ediyorum. Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.